Vaz bile geçebilirim. Çekin abi. Şöyle alalım. Burası gereksiz kalabalık ve şey. Olur. Böyle alan da güzel.
Böyle alabilir miyiz? Çok kısa şöyle.
Şöyle arka derinlik falan güzel böyle. Merhabalar Fahriye Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar.
Sanırım teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Sanırım sömestr, hazır okullar tatil, dinozor vakti.
Aynen öyle, evet. Bize de bir ufak nefes alma oldu. Böyle anlarda şey yapıyorum, Karan'ı çıkarmaya çalışıyorum.
Tam onun yaş grubu bir de dinozorlara.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Hayat nasıl gidiyor? Sizin için nasıl geçiyor?
Ay çok güzel gidiyor. Biz bu ara çok <laughs> uykusuzum, yorgunum.
Yormaya başladı mı Kerem?
Ya aslında 2'de tabii ki her şey daha alışılmış da çok daha rahat. Ama tabii yine de bir